Ya şimdi tabii ki TUS için çok kıymetli olan pulmoner emboliye geçeceğiz ama bak şimdi dur dur herkes bir geriye yaslasın. Bak şimdi bak şimdi. Sana şöyle bir vaka sorusu verdiler. altmış yedi yaşındaki bir kadın hasta yirmi dört saat süren uçak yolculuğu sonrasında ortaya çıkan ani başlayan göğüs ağrısı şikayetiyle geldi. Hemoptizi şikayeti var. E hastada nefes darlığı var dediler. Hastanın da işte alt ekstremitesinde alt ekstremitesinde şişlik tablosu var dedi. En olası tam ne? Harika. Pulmoner emboli. Zaten çoğunuz bak biliyorsunuz. Zaten klinik hastanın da zaten bu şekilde karşımıza geliyor. Hem dahiliyeden hem kardiyoloji pratiğinden de çok sıklıkla gördüğünüz için pulmoner emboli bizim için de kıymetli konulardan bir tanesi. Şimdi en önemli noktalardan biri şu bak. Hastanede yatan hastalarda en önemli ani ölüm nedeni pulmoner emboli ki çoğu zaman da ilk iki saat içinde oluyor bu orta. Niye oluyor? Peki çoğu da bak alt ekstremite kaynaklı bir trombüs nedeniyle. O yüzden vaka sorusunda sana zaten alt ekstremitesinde şiş. Demin konuştuğumuz derin ven trombozunun klinik bulgularını verebiliyor. Şimdi kimler risk altında diye baktığın zaman bak postoperatif dönemde travma, gebelik, obezite, malignite, konjestif kalp yetmezliği tek tek ezberlemeyeceksin tabii ki. Yani pıhtılaşmaya meyil sağlayan durumlar. Özellikle kimler risk altında? Bak gebelik birinci yıldızlı önemli özellik. Uzun süreli immobilizasyon. İşte vaka sorusunda da sana böyle verebilir. yirmi dört saat süren uçak yolculuğu gibi bir şey verebilir sana, immobilizasyonu düşündüren ya da oral kontraseptif kullanan bir hasta diye verebilir sana. Ya birçok risk faktörü var. Pıhtılaşmaya meyil sağlayan durumlar olacak bu hastada. En olası tanı nedir? Pulmoner embolidir. Peki hastanın kliniği ne? Sana da söyledim. Kardiyak debi düşüyor. Hipotansiyon bu hastalarda en önemli bulgulardan bir tanesidir. Bak yıldızlı özelliklerden bir tanesi taşikardik hastada solunum sıkıntısı olacak ve göğüs ağrısı olacak. Vaka sorusunda sana genellikle bunu ortaya çıkartıyor zaten. Minör tablolarda bir yan ağrısı olan, bir göğüs ağrısı olan hastada plöritik bir batıcı tarzda göğüs ağrısı, hemoptizisi var, nefes darlığı var, bacakta şişlik var. En olası tanı nedir? Pulmoner emboli gibi bir tabloyla verebiliyor. Dikkat etmek lazım. Kolay sorudur. Kaçırmamak lazım çıkmış TUS sorusunu.